Merhaba arkadaşlar. sıfır yedi on iki iki bin on dört tarihi bugün size Minecraft'tan nasıl video, pardon karıştırdım. Minecraft'tan nasıl adamın üstüne giyeceğimizi göstereceğiz şimdi. Şuraya gidiyoruz. Evet. Kapatıyoruz. Şuraya girdik. Şimdi Burak Yaz'a girdik. <clears throat> Buradan geliyoruz. Benim adamın üstünde var ama şu an. E iki girdik. E'ye basıyoruz. Buraya giriyoruz. Pardon. Sonra buraya giriyoruz. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Buralara koyuyorsunuz. Getiriyorsunuz. Adamın şuralarına böyle diziyorsunuz. Bir de büyü yapmayı öğreteceğim. İlk önce E'ye basıyorsunuz. Buradan kitaplık kitaplık kitaplığı alıyorsunuz. Kitaplık dur. Kitaplık pardon. Kitap, kitaplık zaten şurada çıkmıştır. Burada bırakalım azıcık. Kitaplık. Aldık kitaplığı. Şimdi büyü masasını alıyoruz. Bu da şurada.
Doğukan abimin telefonu olsun.
Evet, büyü masası. Pardon, o kardeşimin sesiydi.
Bu da
Büyü masası aldık. Şimdi evden çıkıyoruz. Etrafı kaplıyoruz böyle. Böyle kapladık. Pardon, bir koymadım oraya.
Şuraya büyü masamızı koyuyoruz. Ben şimdi kılıcımı büyüleyeceğim. Pardon, kılıç son büyüdü zaten. E'ye giriyoruz. Burada balta. Elmas baltamı alıyorum ben. Ben getiriyorum. Buraya koyuyoruz. Burada kaç level olmasını istiyorsanız yapıyorsunuz. Mesela ben şu an altı level yapacağım. altı level oldu. E, renk değişikliği olacak. Bunlar gibi aynı. Ve burada sona ermiştir. İyi günler dilemek.